Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben Doritos'un yeni çıkan cipsini yiyeceğim. O zaman başlayalım. Cips böyle. Doritos'un yeni çıkan cipsi. Bir de acı olursa şurada su da var. Açıyorum. İçim şöyle gözüküyor. Şimdi tadına bakıyorum. Ağzıma birazcık acı tat geldi. Çok acı, dayanamayacağım, su içeceğim. Halen daha boğazım yanıyor. Doritos Ricks'e benziyor bu da ama bu onlardan daha acı. Bir tane daha yiyorum. Şurası çok kırmızı, demek ki çok acı. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.